Allah ve meleklerin salat ettiği gibi bizden de salat etmemiz isteniyor.
Evet.
Bu nedir? Peygamberimiz İslam davetini ortaya koyduğu zaman, Kur'an-ı Kerim'i tebliğe başladığı zaman, İslam davetini tebliğe başladığı zaman bir takım sıkıntılar yaşıyor.
Evet.
Bir takım sıkıntılara maruz kalıyor. Allah ve melekleri Peygamberimize bu İslam davasında, iman davasında destek oluyorlar. Onu güçlendiriyorlar, ona yardım ediyorlar. Bu ilahi bir yardımdır.
Evet.
Ümmeti Muhammed'in, bizlerin de Peygamberimize bu tamam o salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed şeklinde salat ve selamda bulunuyoruz.
Evet.
Bu isteniyor bizden ama bunun yanında bir de müminler olarak nasıl ki Peygamberimiz bu davasında Allah ona yardım etti. O zamanki müminler de yardım etti. İnananlar da yardımcı oldu. Biz de bugün onun dinini bize emanet bıraktıklarını yaşayarak ona yardımcı oluyoruz. Veya onun bize getirmiş olduğu, bıraktığı emaneti biz bir tarafa bu zaman bu sünnetini şekilde anlayarak yaşamak Peygamberimize yardımdır, ona salat etmek demektir Sayın Hocam.
Evet. Yani hocam müminlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat etmesi lisanen Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demek olmakla beraber fiilen de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini hayatlarına uygulamaları, tatbik etmeleri, onun getirmiş olduğu prensiplere sarılmaları da fiili olarak müminlerin salatıdır diyorsunuz.
Yaşamak
Doğru mudur hocam?
doğrudur hocam.
Evet.
Bu şekilde yapmamız gerekiyor.
Evet, teşekkür ederim hocam. Peki Müminun suresinden devam edelim hocam isterseniz. اَلَّذِينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشُونَ dedik namazda huşu içerisinde olmaları. Oradan devam edelim arzu ederseniz.
Bu ayeti kerimeye baktığımız zaman Yüce Rabbimiz salat kelimesinden müminin namazı olduğunu ve namazımızın da bizim en önemli ibadetlerimizden biri olduğu, müminin miracı olduğu
Evet.
Evet.
Allah'ı incitmemek için onun beğendiği, razı olacağı bir namazı ortaya koymayı ifade eder huşu kelimesi Sayın Hocam.
Evet.
Ve yine bu ayeti kerimeden sonra da gelen ayeti kerimelerde de وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Müminler zekatlarını ifa ederler. Onu yerine getirirler. Şöyle düşünelim, biz zekatla mükellef olmamız için sahip olduğumuz malın, mülkün, paranın üzerinden bir kameri yılın geçmesi gerekiyor.
Evet.
Ama biraz uyanıklık yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ramazan geldiği zaman zekat zamanı olmasa bile zekatla Ramazan'ı birleştiriyoruz. Bir araya getiriyoruz. Belki bir ay var zekat vermemize ya da iki ay var ama daha önceden vermeye başlıyoruz. Ramazan'daki bu bol mükafatlardan, ihsanlardan istifade etmek için, daha fazla sevap almamız için zekatı Ramazan'la beraber birleştirerek bu ayda yapmaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Müminler emanetlerine riayet ederler buyuruyor. Bu ayeti kerimede de emanet bir sorumluluktur. Emanet bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. Emanet sadece işte bize birisinin herhangi bir şeyi emanet olarak bırakıp zamanı gelince ya da bir yere giderken bize bir şey bıraktı, emanet etti. Döndükten sonra onu alması emanet değildir sadece.
Evet.
Başka şeyler de emanettir. İslam bize emanettir. Dinimiz bize emanettir. Ramazan ayı da bize emanettir. Bize emanettir. Toplumdaki insanlar birbirimize emanetiz muhterem hocam. Bunun yanında eşlerimiz, evlatlarımız, çocuklarımız, bunlar da bize birer emanettir. Bütün bu emanetlere sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Müminler boş işlerden yüz çevirirler buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimesinde. Lağv nedir? Bizim faydamıza olmayan, fert olarak, insan olarak bize bir faydası olmayan ya da topluma, toplumsal ilişkilerimizde, toplumdaki o insanlara faydası olmayan işlere biz lağv diyoruz.
Evet.
İşte müminin bir özelliği de kendisini ilgilendirmeyen boş işlerden uzak durmasıdır. Peygamberimiz hadisi şeriflerinde buyuruyor ki min husni islamil mer'i terkuhu ma la yani. Bir insanın, bir müminin Müslümanlığının güzelliği, yani Müslüman olmasının kalitesi boş ve faydasız işleri terk etmesidir buyuruyor Peygamberimiz. Bu ayeti kerimenin de tefsiri sadedinde, hadislerinde Bu şekilde buyuruyor.
Evet. Yani bu ayet-i cellede lağvdan kastedilen şey sadece dünyaya yönelik şey, sadece yani ahirete yönelik şey midir yoksa dünyaya yönelik bir tarafı da var mıdır hocam?
Elbette ki zaten dünyaya
Yani hani burada şunu demek istiyorum. Burada kastedilen şey sadece yapmış olduğumuz eylemler, fiiller ahirete müteveccih şeyler mi olmalı? Bu mu kastediliyor? Yoksa hani fayda açısından, hani hem ahirete faydası olması hem dünyaya faydası olması her iki taraf itibariyle de mi kastediliyor acaba?
zaten dünya hayatında yaşarken yapmış olduğumuz işlerin, amellerin hem dünyaya bakan bir tarafı var, hem de ahirete yönelik bir tarafı var.
Evet.
Elbette ki insan olarak dünyada eğlencemiz de olacak. Bazı zamanlar işte neşelenmemiz de olacak. Ama bu işleri, yapmış olduğumuz bu işler bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa ya da yapmış olduğumuz bu davranışlar bize ahireti unutturuyorsa o zaman bize bir faydası yoktur. Tamamen lavdır bunlar, boş işlerdir. Elbette ki oynarken, eğlenirken de ahirete yönelik bunlar bize ahireti unutturmuyorsa, Rabbimizi unutturmuyorsa, o zaman bunlar işler değildir. Ahir olarak da değerlendirilmez bunlar.
Evet hocam. Müminun suresine devam edelim isterseniz hocam.
Ayet devam eden ayeti kerimelerde de وَالَّذ۪ينَ فُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. O müminler ki iffetlerini muhafaza ederler. Burada iffet nedir? İffet önemli bir kavramdır. Peygamberimiz el hayâ'u minel iman. Haya imandandır buyuruyor. İffet de böyledir. Şimdi kış mevsiminden çıkıyoruz. Yeni bahar mevsimi başlıyor. Çiçekler açıyor. Üzerimizdeki kalın giymiş olduğumuz elbiseleri çıkartıyoruz.
Evet.
Daha şeffaf, daha ince, daha rahat elbiseler giyiyoruz. Ama bu giydiğimiz elbiseler, baharda giymiş olduğumuz bu elbiseler bize iffetimizi kaybettiriyorsa o zaman sıkıntılı bir sürece girmiş oluyoruz demektir.
Evet.
İffetimizi korumamız gerekiyor. İffet bir insanın erkek olsun kadın olsun iffetini koruması demek işte helaline teslim edeceği ya da helaliyle paylaşacak olduğu bir takım duyguları iffetsizlik yaparak işte bu şekilde açılarak, saçılarak ortaya dökmesi değildir. Onun için helali olan, erkek olsun, kadın olsun, helali olan bu duyguları, arzuları helaline saklaması ve ona göstermesi olarak ifade edebiliriz sayın hocam.
Evet. Evet hocam. Müminun suresinde bu bahsedilmiş olan şeyler devam ediyor mu hocam? Yoksa bu söylemiş olduğunuz ayeti celle?
وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Sonuç olarak cennete varis olan müminler ayetine geleceğiz.
Evet, evet.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. O müminler namazı muhafaza ederler. Nedir namazın muhafaza edilmesi? İlk birinci anlamı namazı eda etmemiz.
Evet.
Namazı terk etmememizdir. Ama eda etmiş olduğumuz, muhafaza etmiş olduğumuz bu namazların da bizi muhafaza etmesi demektir.
Hmm.
Namaz insanı her türlü kötülükten uzaklaştıran bir ibadettir.
Evet.
Namazla bizi malayaniden, lav dediğimiz amellerden, davranışlardan uzak tutması ve bizi bize başka insanlara güvenen, başka insanların da kendisine güven ifade ettiği bir mümin olmamız gerekiyor. Yüce Rabbimizin de bir ismi mümindir.
Evet.
Yüce Rabbimiz de biz müminlere güvendiğini ifade ediyor kıymetli hocam. Onun için bu imanın gereği olarak, güvenin gereği olarak eğer toplumda bütün insanlar bize güven duyuyorsa, biz insanlara güven biliyorsak o zaman bu imanımızın gereğini yerine getirmiş oluyoruz demektir.
Evet. Hocam şimdi muhafaza ile ilgili hani namazın muhafaza edilmesiyle ilgili İbadetin devamlılığının sağlanması.
Evet.
Hani netice itibariyle namaz mümin bülûğ çağına erdikten sonra ölünceye kadar devam eden, sorumluluğu devam eden bir ibadet. Hani bu birincisi, bu ayette kastedilen muhafazadan kastedilen şey birincisi bu şey.
Evet hocam.
Bu devamlılık. İkincisi de yani ibadeti gerçekleştiren mümini kötülüklerden, iki anlamda iki boyutlu bir anlamı var bu burada geçen muhafaza kelimesinin. Doğru mudur hocam?
Doğrudur hocam. Zaten Ramazan ayının da güzelliği burada ortaya çıkıyor.
Evet.
Ramazan'dan önce belki namaz kılmayan kardeşlerimiz vardı.
Evet.
Ramazan gelince teravihlere istenilen, arzu edilen de budur. Ramazan'dan sonra da Ramazan'da kazanılmış var. Hacca giden bir kardeşimizin de Ramazan bittikten sonra Ramazan başlar. Eğer bir müminin hayatının tamamı Ramazanmış gibi olursa, evet, öyle olması gerekiyor. Ya da işte namazlarımızla beraber bir namazı bitirip diğer namaz için, o zaman Ramazan'ın ve namazın ibadet anlamdadır. Bütün ibadet aynı şekilde bak. Sürekli
Kişinin